Paramız da var. Ama dersek ki bazı oyuncularda öyle düşüncemiz de oldu. Dedik ki alalım, U E F A'da oynatmayalım, yalnız Türkiye Ligi'nde olsun. Bu sefer de oyuncu bazında problemler yaşamaya başlayacağız diye düşündük. Bundan yapmadık. Ama bu önümüzdeki hafta içerisinde öyle zannediyorum en az üç veya dört tane oyuncuyu getirmiş oluruz. Sonra yine bize göre takviye yapmamız gerekiyor diye hocayla konuşacağız. Hoca da arzu ederse takviye yapacağız. Geçen gün hocanın sistemi var. Lens'le ilgili. Lens bizden dört milyon euro para istedi. Biz kendisine iki nokta yedi milyon euro teklif yaptık. Biz ona geçen sene burada oynadığında iki nokta üç milyon euro bedel ödüyorduk. Yalnız giden hocamız bize tavsiye raporunda ancak kısa dönemli anlaşma, kiralık anlaşması yapacaksanız yapın dedi. Biz de kendi menajerlerine kulübüyle biz hiçbir muhatap olmadan bonservisini alıp da gelirse bir veya iki yıllık kiralık anlaşma yaparız dedik. Ama onlar başka yolu seçtiler. Ve o kulüpte sanki yani biz ilgilenmişiz de almamışız da etmemişiz. Yalnız gitsin diye dua ettik ya. <laughs> Neyse çok şey var söylenecek de zamanı gelince söyleyeceğim ama. Ayıp ediyorlar. Galatasaray'da, Trabzon'da, Beşiktaş'ta, Konya'da, Antalya'da hepsi de değerli kulüplerde değerli oyuncular transferleri yapıyorlar. Zamanında biz de gidip transfer teklifi yapabiliriz. Onlar da gelip yapabilirler. Sonuçta o oyuncunun hangi kulübe gittiği ve o kulübe katkıları önemlidir. Onun dışında başka sözleri söylemek hiçbirinize yakışmaz ve yakışmıyor.